Günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Çok şükür hafta ortası yaptık. Maşallah. Hemen güzel bir açılım yapalım. Benim kedi terörü başlamadan arka planda. Her an çünkü bir bağırış çağrışla bozulabilir gene. <laughs> Şimdi önce her zamanki gibi ilişkin durumuna bakacağım. Siz, karşı taraf, ortak gelecek. Sonda da bundan sonra ben size sordum yazmadınız. Ben bundan sonra her şeyin sonunda böyle aklıma esen bir soruyu böyle genel soracağım. İşte mesela atıyorum engel kalkacak mı? Ondan sonra işte onu yapacak mı, bunu yapacak mı? Aklıma ne gelirse. O arada siz de aklınıza gelirse yazarsınız. Okey, hadi bakalım. Başlayalım. Önce ilişkinin bir genel durumuna bakacağım. Anın enerjisi nereye durumdaymış? Gel kızım. Uy ya. Hayırdır, gene karışmış ortalık. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi duygu gösteren bir taraf var karşınızda ama bu duygunun alt planında birazcık böyle sahtekarlık var. Çünkü istediğini almak için sanki böyle ekstra duygusalmış veya duygusal bir iniş çıkış ve buhran yaşıyormuş gibi bir şekilde anın enerjisinde o şekilde geliyor olabilir. Yani zaten yaklaşan etkide de bir yıkım etkisi var gibi gözüküyor. Yani belki bu yıkım olduğu için yaklaşan etki, şunu diyebilirim. Belki onun o işte aman ölüyorum, bitiyorum, aşığım falan gibi durumlarda veya işte çok stresliyim, çok bunalımdayım deyip böyle hani duygusal iniş çıkış yaşıyorsa, aşırı duygusallık gösteriyorsa bu aralar, onun altında aslında böyle gizli bir plan olduğunu ve bunu böyle istediği işi, istediğini halletmek, biraz şeytan enerjisi de var zaten. Tutkulu olduğu, istediği, kazanma isteğiyle yapılan bir durum. Yani ben bunu çalışarak yapmak yerine, emek vererek yapmak yerine bunu birazcık böyle kısa yoldan, yani daha önce sanki bu insan, yani sizin buradan beklediğiniz Burada emek verilmesi, gerçekten hani adım adım olması gerektiği şekilde olması. Ama buradaki kişinin şu davranışında kısa yolu seçiyor. Yani sizin istediğinizi miş gibi göstererek ondan sonra onu sanki öyle bir aşırı duygusallık çerçevesi altında, alt planda ama biraz pislik var yani, pislik yapıyor gibi. Çünkü kandırma durumu var burada. Ve o da bir yıkıma sebep olacak. Aniden gelen, sanki bunun farkındalığıyla böyle bir kurulu bir şekil olan bir durum. Yani bunun hani böyle inanmışsanız eğer, inanmadığınızı görüp burada bir böyle bir yıkım var. Ama bu, yani bunu yaşamanız gerekiyor ve zaten bu sizi pek etkileyen bir, yani tabii ki sizi de etkiliyordur da daha ziyade burada şu anda siz sanki karşınızdaki kişinin yaptıklarını görüp, seyredip kendi kendine bir şeyler yapan bir durum var. Ay ay ay. Geldi bacaklarımı çırmıklıyor. <laughs> Öyle bir durum var. Yani bunu düzeltmek için sonrasında bir böyle bir teklifle gelecek. O yıkımdan sonra tamam işte denge sağlayacağızla gelecek. Denge sağlamak istediğini, bir şeyler vermek istediğini gösterecek. Bazı da böyle yeni bir başlangıç durumları da olacak. Burada ya bakış açısını değiştirmek zorunda kalacak diyebilirim bu ilişkinin ilerlemesi için. Ama hani bu yıkımdan sonra sanki bu hani foyası ortaya çıkınca sanki artık hani gerçekten bir şeyler yapacak, o sizin beklediğiniz şeyleri sanki gerçek anlamda yapacak gibi gözüküyor. Burada biraz hani bakış açısını değiştirmek zorunda kalacak. Duruşunu değiştirmek zorunda kalacak. Bu gönüllü bir değişim olmayacak ha. Bak, hem yıkılan kule hem asılan adamla bu değişim hayatın onu zorladığı, biraz da egosunu yıktığı, kırdığı, sen misin bir tek akıllı yani insanları kandırıyorsun dediği gibi bir durum olacak. Yani burada miş gibi davranmak, sevgiyi kullanarak böyle saçma sapan kısa yoldan kendi istediği böyle hani burada zaten şey var, hani bir negatif yönü çalışıyor burada, şey istiyor yani kandıracağım ben, istediğim olacak, fazla da emek harcamadan kısa yoldan işte ilişki devam etsin istiyor. Bak, sizden ayrılmak gibi bir derdi yok. Bir kere sizle aşırı bir şekilde bağımlı gibi duruyor yani. Burada ayrılacak bir durum yok. İlişkide zaten iki tarafta bir şekilde birbirine çekiliyor. Öyle bir durum var. Ama sanki bunu şu anda bu duygularını yanlış bir sebep için kullanması bir yıkıma sebep olacak. Ama bu bence hayırlı bir yıkım oluyor dediğim gibi. Çünkü sonrasında bunu yapılması gerektiği şekilde yapacak bu yaklaşımları.
Öyle yapmak zorunda kalacak. Yani pek gönüllü hani böyle ay ben bir iyi insan olayım da iyi davranayım diye değil. Yani biraz mecbur kalarak ama ne olursa olsun düzelsin de mecbur olsun. Şey olsun yani. Çiçi. Ha, bu attı bakalım, onu soracaktım zaten aklınızdaki kişi sizinle ilgili. Ne durumda? Ya lokum! Lokum! Allah'ım ya Rabbim, bebeğin suratına suratına saldırıyor. Nasıl bir hain kedi oldu bu lokum ya. Öbürü çok tatlı, hiçbir şey yapmıyor ama öbürü de lokma yapmıştı. Böyle sırayla herhalde şey oluyorlar. Herkes birbirinden intikam alıyor. My God. Lokum. Gel. Şimdi bak kafa, ha yok açmışım. Kafamı bıraktılar diyecektim de altına saklamışım yıldızı. Şimdi karşı taraf evet çok aktif. Ben iyileşeceğim, düzeleceğim. Ondan sonra çünkü burada istiyor yani bir istiyor, düzelmesi gerektiğini de biliyor. Burada şifalanması gerektiğini de biliyor. Ondan sonra burada biraz da şöyle bir odağı da var. Bak hala o var ama biraz daha böyle pozitife çekmiş bir durum. Şimdi bu kişide şey durumu var. Benim istediğim olacak. Ben kazanacağım. Benim istediğim gibi bu ilişki yürüyecek. Bak ben barışacağım. Ben senin istediğini vereceğim. Ama benim istediğim gibi olacak. Ben istediğim için vereceğim. Sen istediğin için değil. Sen istediğin için böyle olmayacağım. Yani birazcık egosunu fazla çalıştıracak ve çalıştırmaya da devam ediyor. Çünkü şey durumu var burada. Evet hani düzeliyor. Enerjisi biraz daha iyi. Kesinlikle daha iyi yani. En azından öyle sahtekarlık, kandırmacılık falan yapmıyor duyguları kullanarak. Ama bu sefer de şey var, kazanmak onun için önemli. Yani duygusu yok anlamında demiyorum. Yani bu kişi birazcık egolu bir kişi. Ondan sonra ve böyle benim istediğim gibi olsun. Ben kendini öne çıkarmak isteyen, görünür olmak isteyen, yani ilişki onun istediği, onun liderliğinde yürüsün istiyor. Öyle bir durum var. Bak sizin istediğinizde verecek, daha böyle alıcı verici pozisyonlarda hani daha şey olmayacak, pinti olmayacak. Bak hareket var, eylem var. Bir şeyleri değiştirmek isteme durumu var, yeniden başlatma durumu var.
Bunun için dediğim gibi alma verme dengesini korumayı kabul ediyor gibi gözüküyor. Bir kere böyle bir çok hızlı bir atağı var size karşı. Öyle bir hızlı bir şey durumu var. Aktif enerjiye geçiyor yani hızlı bir durumu var. Sizden beklentisi de daha böyle şey olmanız, kalıcı olmanızı istiyor yani. Sizin öyle onun istediği gibi kalmanızı bir kere çok istiyor. Gitmenizi istemiyor. Ama onun istediği ilişki şeklinde artık sizin hayatınızda her birinizde nasılsa yani onun istediği tarzda, onun dediği gibi, onun liderliğinde dediğim gibi bir durum var. Haberler gelecek, bir takım ufak tefek haberler gelecek. Bir kendisi bir hışımla gelecek, sanki böyle bir şeyi anlatmaya çalışacak gibi bir durumu var. Arada bazı mesafeler olabilir. Böyle bir keskin bir şey durumunuz olabilir. Hani barışık mısınız, küs müsünüz belli olmayan durumlar olabilir. Bu biraz daha devam edecek gibi gözüküyor. Ama sanki siz böyle mesafe koydukça, uzaklaştıkça, siz resimden çıktıkça ki bak burada siz yoksunuz, siz resimden çıktıkça bu coşuyor. Yani bu çünkü almak istiyor, bunun egosu yıkılıyor. Siz olmadığınızda hani dolayısıyla bazı şeyleri vermeye okey oluyor. Ben istediğim için veriyorum diyor ama ne olursa olsun <laughs> veriyor esasında yani. Ama sanki şey burada, siz resimden çıktıkça bu dediğim gibi karşı taraf daha çok hareketlenmeye başlıyor size doğru. Peki siz ne durumdasınız? Bunlar size nasıl yansıyor? Ya bak dediğim gibi siz kapamışsınız, kendi içinize dönmüşsünüz. Onun için zaten ben dedim resimde yoksunuz diye. Onun için bu siz de gözetliyorsunuz onu ama biraz sanki. Evet, bence sizde bir uzaklaşma durumu var. Zaten o da bak Azize'yi düşünüyordum. Aa! <laughs> Niye bunu yapıyorsunuz? Kız fındık ne yapıyorsun yerde? Gel.
Güzel. Şimdi sizde şöyle bir durum var. Evet, aynen dediğim gibi kapalısınız, dışarıya kapalısınız, içinizde ve kendi başınızdasınız, kendinize dönmüşsünüz. Bu duygusal bir kere bir dengeyi sağlamaya çalışıyorsunuz. Kendi bereketinizi, huzurunuzu, bolluğunuzu, bu gerçek içinizden gelen o en yüksek enerjiyi, en güzel halinizi tekrar çıkarmaya, bolluğunuzu, bereketinizi yükseltmeye çalışıyorsunuz. Dengenizi sağlamaya çalışıyorsunuz. Bir iyileşme aşaması var sizde. Özellikle duygusal konularda dengeyi bulmaya çalışıyorsunuz ama bunun için birazcık geriye dönüp baktığınız, ben geride ne yaptım? Bu ilişkide ne yaşadım? Niye böyle kapandı? Niye böyle oldu? Gibi bir takım soruları sorduğunuz, kendinizle biraz böyle baş başa kalıp sorguladığınız bir durum var. Şimdi siz o tarafa biraz daha gözetlemeye stokluyor gibisiniz. Çünkü ben Kılıç Prensi biraz onu anlatır. Hani belki sosyal medyada bakıyor falan olabilirsiniz. Çünkü bir uzaklaşma var. Yani sizin tutumunuz uzaklaşmış. Ondan sonra daha içe dönük, dışarıya ne yaşadığını göstermeyen, ilişkiye kapalı, kapalı bir haldesiniz yani ve uzaklaşmış gibi gözüküyorsunuz. Karşı taraf ufak tefek bir şeyler yapıyor. Ama siz bunlara hakikaten çok ufak tefek ve bunları pek şey yapmıyorsunuz. Sizi değiştirmeye yetmiyor. Ama son karttaki değnek asıyla yani bir yeni bir başlangıç fırsatı gelecek gibi sanki. Ama siz şu anda işte aynen demin dedim ya, siz hiç yoksunuz resimde diye. Gerçekten hiç mesela dişi figür farkındaysanız ilk iki turda yoktu. Mesela bak burada sizi sorduğumda bütün dişi figürler çıkmaya başladı. Çünkü öbür tarafta biraz daha hani o ve onun şeyi vardı, durumu vardı. Siz sanki burada biraz içinize dönmüş, onu biraz dışarıdan seyrediyor durumundasınız. Gel fındık. Gel bakalım. Gel bakalım. Selam, ben geldim. Bir günde büyüdüm. Otur. <laughs> Evet, biraz öyle. Sizin biraz kendi içinize döndüğünüz, o da siz kapandıkça, oraya bir şey göstermedikçe kendince düzeltmek için bir şeyler yapıyor. Yani bence böyle kalın. Çünkü siz böyle kaldıkça orası işte demin çıktı ya o tarafta değneklerle, yani daha böyle aktif bir enerjiyle size doğru gelecek. Çünkü kazanma isteği var. Dolayısıyla siz durdukça oradan bir atılım gelecek gibi gözüküyor size karşı. Bir de ortak böyle yaklaşan durumlara bakayım.
Bu aralar niye bu kılıç üçlüsü çok geliyor? Sanki öyle bir durumda. Ay ay ay! Düşerken o çiçi tırnaklarıyla bir de etlerimden tutunmaya çalışması. Şimdi bu hareketsiz bir durum var sanki. Bu hareketsiz durum, ya burada sizin sanki birçoğunuzda şöyle bir durum var. Evet, başka biri kaynaklı, başka bir durum kaynaklı biraz böyle bir strese girilmiş bir durum var burada. Buradaki zaten bu hani uzaklaşmanın, küsmenin, ayrılmanın belki de sebebi başka bir durumla ilgili olması gibi. Bir de aklınızdaki karşıdaki kişinin hiç değişmiyor olması. Yani bu durumu çözmeye çalışmıyor olması ama kendi menfaatlerini korumaya çalışıyor olması. Yani mesela bir şey yaşandıysa da bunu itiraf etmek, düzeltmek, onunla ilgili olumlu bir şey yapmak yerine hareket etmemeyi seçerek ve kendini korumaya alarak, kendi sahip olduklarını korumaya alarak birazcık hani hareketsiz bir enerjiye geçmiş. Şimdi anın enerjisinde evet bir ilahi adalet beklentisi var ve bu duygusal konularda yani ama hem adalet kartı hem neydi? Kader çarkı ile birlikte bir de dünya da var burada. Evet, zaten bazı şeylerde bir kadersel bir tamamlanmalar yaklaşan etkilerde var. Bazı şeyler evet değişiyor. Hayat, yani özellikle bak duygusal konularda var. Duygusal konularda sanki karşı tarafın birazcık şey çekmesini istiyorsunuz siz. Akıllanmasını istiyorsunuz. Ama son kart kupa ikilisi. Yani karşılıklı bir sevginin varlığını inşallah oraya doğru gidiyor. Durumlar düzeliyor gibi. Sizin kapalılığınız devam ediyor. Yani görüşmek, konuşmak gibi pek bir durumunuz yok. Ya da belki işte bir sosyal medya engeli falan filan, telefon engeli vardır. Görüşmüyorsunuz, konuşmuyor olabilirsiniz. Veya tercih etmiyorsunuzdur görüşmeyi, konuşmayı. Ben bunu istemiyorum diye. Şimdi karşı taraftan bir hareket bekleniyor. O da o hareketi yapacak. Çok büyük olmasa da yeteri kadar hani böyle elle tutulur, gözle görülür, farkında olacağınız bir hareketi yaptı, yapacak, yapmaya hazırlanıyor yani. Ve bu hareketten sonra bazı şeyler bir evet rayına oturacak sanki. Ondan sonra evet kızım ya, karşılıklı o duyguların dengesi sağlanacak sanki. Çünkü burada karşılıklı bir duygu durumu var zaten. Ama işte buna böyle yeteri kadar Belki anlam yüklenmemiş en başta, daha geçici bir şey zannedilmiş özellikle karşı taraf tarafından. Hani olur mu olmaz mı çok da önemli değil, takılıyoruz zaten gibi bir durum varken bu başka şeyler araya girmesiyle birazcık hani uzaklaşmalar oldukça sanki o farkındalık da biraz birbirinize karşı itmiş sizi. Yani hani evet, kadersel bazı stresler yaşanmış ama bu stresler sizin içinizdeki o esasında daha kıymetli olan bir duyguyu görmenizi sağlamış gibi duruyor. İnşallah da öyle olur. Şimdi burada şey sorayım madem, siz nasıl bir tutum sergilemelisiniz? Burada sizin istediğiniz gibi olması için nasıl bir tutum sergilemelisiniz diye bir soru soralım. Yapma. Dur anneciğim, yapma. Şimdi şöyle bir durum var ki siz birazcık zaten hani bu konuyu biraz sakine alın. Daha böyle hayatınızda işte ailenizle, arkadaşlarınızla falan biraz vakit geçirin. Kendi maddi manevi yalnız olsanız da sahip olduğunuz gücün güzelliğini fark edin. Kendi huzurunuzu bir yerinize getirin. Çünkü bazı bir can yanmaları olmuş burada. Bir uzaklaşma da yapacaksınız gibi gözüküyor. Çünkü karşı taraftan bu ani bir yıkım durumu. Hani demin başta da çıkmıştı ya zaten. Bir ani bir yıkım durumu olacak gibi gözüküyor. Ve bu sanki bir şeylerin artık bitişi, uzaklaşması gibi gözükse de sanki siz daha böyle hani hayatın şeylerine fokuslanacaksınız ki onu yapmanız lazım. Evet, karşı tarafta bir bitiş olacak ve bu sizi sanki bitti, yollar ayrıldı, başka yerlere gidiyor gibi hissedecek olabilirsiniz. Ama burada sizin duygularınız tamam ortaya çıkacak ama duygulardan ziyade kendi içsel ve hayattaki duruştaki gücünüzü dengelemeniz lazım. Burada bir boyun eğdirme durumu var. Siz de bu duruma fazla kendinizi kaptırmayın diyor kartlar. Yani ben onun burnunu sürttüreceğim, ben ona boyun eğdireceğim, ben kazanacağım, ben onu işte istediğim gibi hareket edecek diye öyle bir şeye girmeyin. İntikam durumlarına girmeyin. Onun yerine orada sevdiğiniz bir kişi var.
En azından şimdi sevmiyorsanız da vaktinde sevmişsiniz. Yani oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor ama kendinizi, kendi gücünüzü bu kişiye olan intikama harcamayın diyor kartlar. Çünkü evet tamam canınız yanmış, bir takım böyle bir ihanetler olmuş, rahatsızlık edilen durumlar olmuş. Ama bak karşı taraf da zaten bazı yıkımlar yaşıyor. Yani sizinle alakalı veya değil ama onun hayatında da ani yıkımlar olacak gibi gözüküyor zaten. Yani bırakın illaki hani bazen şey yapıyorsunuz hani boyun eğsin, burnu sürtsün, gelsin benim istediğim gibi davransın. Tabii ki de öyle olsun ama hani istediğiniz gibi davransın da hani duygularınıza fokuslanın bence ve o gücünüzü kendi iyiliğiniz için kullanın. Hani intikam yeminleri etmeyin fazla. <laughs> Etmeyin intikam yeminleri. Siz kendinize fokuslanın. Orasına karşı da bence biraz şey yapın yani. Akışta kalın. Burada kendi dengenizi korumanız çok önemli. Yani dediğim gibi gücünüzü oranın şeyine harcamayın. Öyle dedi. Güzel kartlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın sabah 7'de görüşürüz. Hoşça kalın. Hadi bay.